Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum sevgili izleyiciler. Mutluluğunuzu paylaşacak olduğunuz insanlara hediye vermek istediğiniz zaman güzel paketlerle vermek istersiniz herhalde. Şimdi o güzel kutuları yapacağız sizde. Bunun için ana malzemelerimiz karton ve de dantelli kumaşlar. Onun yanında biraz süslü iplikler, zımba ve makinesi, zamkımız her zaman olduğu gibi makasımız, cetvel de gerekli bu konu için. Bir de bu kalemle ben size kalınca çizeceğim. Siz kurşun kalem kullanacaksınız tabii ki. Şimdi bu kartona size küçük model çizeceğim. Düşünün ki şöyle bir yuvarlak. Bu yuvarlağın çapı 40 santim olacak. Şöyle bir yarım, burası bir yarım. Bu kısmının üçte birini alıyorum. Yani 1, 2, 3, üçte birini alıyorum. Ve şu parçayı kesiyorum. Burayı iptal ediyorum. Yani şurada gördüğünüz gibi bir karton parçası elde edeceğim. Yani tam yarısından şu kısmı kullanıyorum. Burası kesip atıyorum. Bunun dışında bu kenarlarına da birer santimlik pay bırakıyorum ki yapıştırmak için. Evet, bu böyle. Şimdi böyle bir kartonumuz var. Şunu, şurası yapıştırma payı ikisinin tam şu karşı orta çizgisini işaretleyeceğim. Şu orta çizgisi bize lazım. Tabii ki bunu kurşun kalemle yapacaksınız. Sonra bu iki ucu tutup yapıştırma paylarıyla birlikte şu karşıdaki çizgiden size bunları ölçmeden pratik olarak nasıl yapabileceğinizi göstereyim. Şurayı bastırın, burayı da bastırın, açın. Şimdi yani şu noktaları işaretledik. Bu noktalar kutunun yanları. Bunun için şuradan aşağıya 4 santim kadar, yani bunu ölçerek yapabilirsiniz. Şuradan bakın tam 4 santimden işaretlemişim. Bir de buralardan 4 santim işaretleyeceksiniz. Şuradan 4 santim işaretlenecek.
Bunu bırakıyorum. Şimdi şu noktadan bu noktayla iki noktayı birleştiriyorum. Hafif eğim olacak tabii ki şöyle. Bunları da birleştiriyorum hafif aynı şekilde. Bunu kestikten sonra şuralara koyarak eşit şekilde yapabilirsiniz. Bu da böyle. Şimdi bu iki ucu çizimimiz tamam. Dantel alıyorum. Bu tarafını zamklayacağım. Kenarlarını tamamen zamklıyorum. Bu şekilde. Üstünü de böyle rastgele, çok fazla doldurmadan, fazla geniş boş yer bırakmadan bu şekilde dantelin ters tarafına yapıştıracaksınız. Ama ben burada danteli buna yapıştıracağım çünkü altına zamk çıkar, masalar kirlenebilir. Evet. Bu iş tamam. Şimdi çeviriyorum. Dümdüz olması lazım. Biraz kaydırdık çevirirken. Evet, bunu şimdi buradan keseceğim. Hiç yer bırakmadan dümdüz kesiyorum. Şu alt kısmını birazcık köşeden düz kesmiştim. Söylemeyi unutmuşum. Bu şekilde. Bunu da aynı şekilde keseceksiniz. Evet, hızlı hızlı yapınca kartonu da kesiyorum beraber. Siz dikkatli dikkatli yapmalısınız bunu. Evet. Şimdi bütün yapacağım iş, bakın burası yapıştı. Bütün yapacağım iş şu iki ucu üst üste bindirerek yapıştırma. Burayı bolca zamkladım bu sefer. Şuradan tutuyorum külah gibi. Bunu şu alt ucu dümdüz kesmemin amacı buydu. Güzel yapışmasını sağlamak için. 1 santimlik yerleri üst üste bindirip yapıştırıyorum. Burada biraz dikkatli olmanız lazım. Sadece beklememiz lazım yapışması için. Bu şekilde.
Tamam. Şimdi yapacağımız iş şu noktalardan kıvırdık ya, kavisli noktalar. Şu köşeye birleştirmiştik. Buradan ortadan başlarsanız tam köşeye kadar kavisli bir şekilde gider. Gördüğünüz gibi. Tamam. Aynı şekilde şuradan tırnağınızı basıp kıvırdığınız zaman buradan buraya hafif, hafif kavislendirerek, kıvrık külah gibi olduğu için dümdüz kıvrılmıyor. Zaten otomatikman kendisi kıvrılıyor bunu. Onun için. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Tam iki tarafa, ortanın tam iki yanına delik açıyorum. Nokta yapıyorum buraya önce. Sonra zımba makinesini alarak zımbayı gene çukur tarafa bu şekilde koyup işaretli tarafa koyacağım ama şimdi terste kaldı. Şunu tırnakla şu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bir tane buraya. Bu zımbayı koyduktan sonra aynı yerden şu şekilde kalemle buraya da noktaları koyun ve onlara da zımbaları açarak güzel 4 tane delik. Sonra şuradan kordonu alıyoruz. Önce şu alttaki ikiden geçirip iki ucu bu şekilde şuradan göstereyim. Bu zımbadan. Önce buradan, sonra buradan geçirip bunu kıvırıp buralardan geçiriyoruz. Evet, burada başka bir dantelli kumaşla yapılmışı var. Şuradan da bu şekilde açıp hediyenizi koyarsınız içine. Bunu da kapatıp bir güzel bağlarsınız. Bu hem sap yerine geçiyor kutunun, hem de süslü bir fiyonk olacak. Uçlarını isterseniz parıltılı kristalli bağlarsınız. Evet, kutumuzun bir tanesi bu. Bir de yine kare olarak kestim. Tam karenin buralarından, kenarlarından aldım. Bu çok kolay bir şey. Kare düşünün. Şu alt kısım biraz az. Külah yaptığımız zaman nasıl olur külah? Şöyle bir şey olur. Tamam, ama bunu köşelerden kıvırarak yaptım. Gene dantelle kapladım. Şu külah kısmını da üstüne getirip bağladım.
Bu da bu şekilde bakın. Bu kısmını dantelle kapladım. Mukavva üzerine yaptım bunu. Bu şekilde çektiğiniz zaman şuradan düğümle buraya, bu alttan buraya geçireceksiniz. Buraya da düğüm içine koyarak çektiğiniz zaman bunu bağladık. Dantelde pırıl pırıl süslü kutular, çok değer verdiğiniz, sizin için çok değerli olan anneniz, babanız, kocanız, <laughs> sevgiliniz kim olursa bunlarla el emeğiniz olan kutularla hediyelerinizi verebilirsiniz. Beğendiğinizi umuyorum. Tekrar görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.